Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Biz besi tavuklarımızdan kesmeye başladık arkadaşlar artık. Yapabileceğimiz, halledebileceğimiz kadar günlük 3 tane, 5 tane kesiyoruz. İsmail bugün işe giderken kesti. Ben de temizledim. İçini, dışını, tüyüsünü, tüleyin işte. Dedim İsmail'e doğraması da senden olsun, doğra dedim. İsmail de sağ olsun doğruyor şimdi. Dondurucuya koyacağız arkadaşlar. Kışlık. Bizim bu sene <laughs> dondurucuya kışlık tavuk dolduruyoruz valla.
Tutsana şöyle çeksin şunu.
Güzel oluyor arkadaşlar. Kendim baktığım. Zahmetli oluyor biraz, yorucu.
Bunları ellemiyoruz değil mi?
Hı?
Bunları.
Koy sen öyle koy. Biraz zahmetli oluyor, yorucu oluyor ama boynunu kes orada.
Şimdi ne yapacağız? Böyle mi?
Ama güzel oluyor yani. Kesiyorsun, dolduruyorsun dolaba. Lazım oldukça çıkarıp çıkarıp kullanıyorsun. İmkanı olan herkes baksın arkadaşlar. Tavsiye ederim yani. Etleri de güzel oluyor. Bakması zor biraz da.
Şimdi ne yapayım? Göğsünü yarayım mı?
Şuradan keseceksin şimdi.
Şöyle mi? Böyle mi?
Şey yapacağız arkadaşlar. Göğüsünü ayrı, butlarını, kanatlarını ayrı. Kemikli yerlerini de çorbalık olarak koyuyorum. Yani dört çeşit. Göğüs, çorbalık, but, kanat. Öyle ayırıyorum. Neye lazım olacaksa işte. Öyle çıkarıyorum. Hepsini de ayrı ayrı çekmecelere koyuyorum. Butları bir çekmeceye, kanatları bir çekmeceye, göğüsleri bir çekmeceye.
Bu ne orada? Göğüs kafesi var.
Dikkat et, elin ayağını kestirme de.
Aa, bayram üzeri.
Ciğerlerini, taşlıklarını ayrı arkadaşlar.